Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugün beklediğim arı oğul verdi. Yaklaşık 15 çıtaya yakın bir oğul. Zaten bu arıları sıkıştırmıştım. Allah nasip ederse arının oğlunu nasıl alacağımızı da göstereceğim. Arı çok mükemmel, güzel bir oğul. Bu oğuldan bu yıl Allah'ın izniyle bal alacağım inşallah. Öncelikle arımızı almadan önce arımıza çıta hazırlıyoruz. 2 tane ballı, yarım ballı çıta ayarladım. 6 tane de kabarmış petek. Onları da göstereyim. Kabarmış petekler. Şimdi oğulu bunların üzerine sirkeleyeceğiz. Arı ballı çıtalardan dolayı zaten kovanını terk etmeyecektir. Şimdi oğlumuzu kovana alacağız Allah nasip ederse. Oğullar karınları bal dolu olduğu için sokma yapmazlar. O yüzden giysi giyinmeden arıyı alacağım. Bu arı bayağı güçlü bir arı. Bunu bal dönemine en az 20 çıtaya tamamlamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, arıyı da şöyle göstereyim. Arımız en azından 20 çıtalık bir arı. Ben 15 çıta demiştim ama 20 çıtaya yaklaşık bir gücü var. Bu arılardan Allah nasip ederse bal alacağım. Ben özellikle Oğul arılarla çalışıyorum. Zaten videolarımda hep paylaşıyorum. Tabi burada bu yaptığım uygulamalarda karşı çıkanlar var. Aksine yorum yazanlar var. Ama ben şu anda 11 arımı sıkıştırdım. 11 arıdan yaklaşık olarak bir 20 çıta, 20 çıta diyorum. En azından bir 40 kovan arı elde edeceğim. Evet, arımızı arılıktaki sehpamıza getirdik, indirdik. Kovanımızı aldık. Zaten işlem tamam. Bundan sonra yapılması gereken, aslında en önemli şey şu anda yapılması gereken, o da arıda hiç yumurta olmadığı için bu arıya bir kere bir doz ne yapacağız? Rulamit ile duman vereceğiz bu akşam. Eğer ki üzerinde bir tane bile varroa varsa o varroayı da ne yapacağız? Yumurta olmadığı için sıfıra indireceğiz. Arının şu anda şu kanat çırpışları, şöyle arkalarını yukarıya dikmiş kanat çırpışları. Biz kovanı kabul ettik. Haydi arkadaşlar siz de bizimle kovana girin demektedirler. Zaten arı kendi kovanını kabul etti. Yerini de kabul etti. Çok fazla bekletmeye gerek yok. Yarım saat içerisinde arılığınıza getirin. Yoksa arı bir kez tarla uçuşu yaparsa, yani tarlacılar nektar için gidip gelirse kendi yerine alışır ve orada kalırlar. O yüzden yarım saat içerisinde arıyı getiriyoruz. Zaten oğul almak öyle zor bir şey değil. Herkesin yapabileceği, herkesin kolayca oğul alabileceği bir durum zaten. Herkese selamlar.